Farkında mısın? Artık kimsenin kimseye bir saniye bile tahammülü kalmadı. Eskiden insanlar bir hata yaptığında konuşulur, halledilirdi. Şimdi ise durum çok farklı. Yanlış bir kelime kullandın mı bittin. Direkt engel, direkt linç, direkt toksik damgası. Sosyal medyaya bir giriyorsun. Herkes yargıç, herkes mükemmel, herkes en doğrusunu biliyor. Kimse, acaba ben de hatalı olabilir miyim, demiyor. Sokakta yürürken omuz çarpsan kavga çıkıyor, trafikte korna çalsan olay büyüyor. Neden biliyor musun? Çünkü herkes mutsuz ve herkesin pili bitik. Aslında o an sana kızmıyorlar. Hayat şartlarına, gelecek kaygısına, ödenmeyen faturalara kızıyorlar ama acısını senden çıkarıyorlar. Biz aslında birbirimize değil, yaşadığımız hayata tahammül edemiyoruz. O yüzden bugün birine patlamadan önce iki kere düşün. Belki de karşındaki de en az senin kadar yorgundur. Sence haksız mıyım? Yorumlarda fikrini belirt.